Geldiniz.
Bugün yukarıya ilk çıkan kazanır oynuyoruz.
Evet. 1, 2, 3.
2, 3. Ben uçarak çıkmayı öneriyorum.
Çıkamam. Oha. Önünde misin? Aa, yok. Arkadaşlar. Önündeyim. Kerem'in önündeyim. Hayır. Beni geçecek. Biraz yürümem lazım. Yürü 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 yürü. Bu çok... Kerem nasıl oynuyorsun? Ay.
Bak bakayım ben neredeyim şu an.
Görüyorum arkadaşlar şu an Kerem'i.
Kayanın üstünden gidiyorum çünkü daha zorluyor.
Evet. Kerem, ben düşüyorum. Hakkınızı helal edin Kerem.
Düşme düşme.
Hakkını helal et.
Bak ben koşarak çıkıyorum.
Ben de o zaman. Dur, ben balonla gidiyorum. Geldim. Neredesin Kerem?
Aşağı düşüyorum. Bom.
Neredesin?
Hadi gel. Seni bekliyorum.
Nerede? Vagonlarda mısın?
Evet, vagonların ilerisindeyim bak.
Buradasın. Koş.
Bak buradayım.
Kimse gelmeden çabuk gitmeliyim.
En öndekiyim. Hadi en öndekiyim.
Oo, bekle. Oy. Arkadaşlar işte hadi gidelim. Arkadaşlar hadi gidiyoruz.
Boran in. Boran in.
Ne oldu Kerem?
Gel beni takip et. Daha iyi bir yer biliyorum.
Kerem neredesin? Ben ne diyorum, neredesin Kerem? Kerem arkadaşlar seni göremiyor, zıplama.
Bum.
Arkadaşlar seni göremiyor.
Gel.
Hadi bakalım. Neredesin yine? Arkadaşlar seni göremiyorum. Hala zıplıyorum.
Bir şey olmaz. Ne olacak? Bak kimse burada yok bir kere de.
Aa.
Aa, bir dakika. Şu yolda bir kopuk var. Nereye gidiyoruz?
Hadi arkadaşlar gidelim.
Burası olmaz, burası olmaz. Çekil buradan git. Neden?
Ana.
Yolun ortasında kopuk var çünkü.
Bir kişi geldi.
Burada da kopuk var. Gel gel Boran.
Ne oldu Kerem? Kerem arkadaşlar seni göremiyorum. Hala zıplıyor.
Bum oğlum.
Ya arkadaşlar bak seni göremiyor. Ya Kerem hala olmaz ki. Gel mağazaya gidelim Kerem.
Aa!
<laughs> Aa.
Kerem hadi gel ya, mağazaya gireceğiz. Anne ben gidiyorum. Kerem hadi gel, mağazanın içine gireceğiz.
Dur adamın hayatını mahvedeceğim. Ben direkt atlayacağım.
Atla. Kerem arkadaşlar hadi. Hadi Kerem ya. Arkadaşlar seni göremiyor diyorum.
Ben intihar etmeye gidiyorum. Bombalama. Cristiano. No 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 no.
Ben de gidiyorum. Allah bismillah. Ben de gidiyorum. Arkadaşlar çok eğleniyoruz ya, değil mi Kerem? Ya.
Bak ben senin içindeyim.
Yoris. Kerem.
Bak. Bak şimdi sudan çıktım.
Arkadaşlar şimdi ben buraya girdim. Biraz durdum.
Aa ben yeni bir yer buldum.
Yoruldum.
Keşfettim. Bak. İlk defa gördüm.
Tamam. Ben biliyorum orayı Kerem. Ben oraya kaç kez girdim.
Burada ne var?
Sosis istiyorum.
Aa ben burada bir şey buldum. Bir tane <coughs> yarasa.
Kerem hadi gelsene ya. Arkadaşlar bir türlü seni göremedi.
Hadi çıkalım ama ya. Sıkıldım ben bu oyundan.
Ve arkadaşlar videomuz sona geldi ve bye bye. Ve bye bye. Bye bye.